Arabanızın yakıtı nasıl bu kadar verimli kullandığına şaşırıyor musunuz? O zaman maf sensörünün sırrını çözelim. Küçük ama güçlü bir parça olan maf sensörü ya da kütle hava akış sensörü arabanızın önemli bir parçasıdır. Görevi ne mi? Motora giren hava miktarını ölçmek. Peki bu neden önemli? Çünkü motorunuzun sorunsuz çalışması için mükemmel hava yakıt karışımına ihtiyacı vardır. Bunu kek pişirmek gibi düşünün. Fazla un koyarsanız kek çok kuru olur, az un koyarsanız da dağılır. Maf sensörü, arabanızın bu karışımı tam kıvamında tutmasını sağlar. Maf sensörü iyi çalıştığında, arabanız daha iyi yakıt verimliliği ve performansla mırıl mırıl çalışır. Ancak arızalıysa rölantide dalgalanma, zayıf hızlanma ve hatta motor arıza ışığının yanması gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bir daha kaputu açtığınızda maf sensörüne selam verin, arabanızın sorunsuz çalışmasını sağlayan gizli kahraman.